Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan Project Zomboid'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, panik oldu da uyandı bu arada. Niye panik oldu bilmiyorum da. Panik olacak bir şey yok zaten. Yukarıya hiçbir zombi çıkamaz. Ama bu onu anlamıyor. Bu arada kayıt dışındayken yetenek kasıyordum işte. Hatta zaten şöyle şuradan da gösterebilirim. Dur buradan değil şuradan göstersem daha iyi olur. Koruma. Ee, omzumdan ısırılmıştım ben. Ya tam şeyden indim. Halattan aşağı indim, zombi çıktı. Şu önde indim, zombi çıktı. Sonra dedim ki lan dur önden indik zombi çıktı. Şu bir de arkadan indim. Şuradan indim bu sefer, buradan da zombi çıktı. Hem de iki tane birden çıktı. Yani ee, yalan yere gidiyorduk az kalsın. Ucuz yırttık desek yeridir. Şimdi iğne ve iplikleri alalım. Ee, öncelikle ee, nerede bu arkadaş? İtfaiye ceketi. Bunu ben modifiye edebiliyor muyum? Tamir edilemez. Yok. O zaman gömleği bir yapalım. Deri şeritlerle dikelim bunu. Tamam. Aa, pan kasıktan mı ısırmış? Bak yine kasıktan ısırmışlar ama şey yapamadılar. Yırtamadı tabii. Şuraya bak. <laughs> Yamalar nasıl belli oluyor. Ee, başka kirli uzun kollu. Hadi bakalım. Ee, başka şunu da yapabiliyor muyum? Yok. Kanlı eşarp. Şunu da yapalım. Boyun kısmını da korusun. Nice. Eldivenleri de yapalım. Güzel. Başka ee, tamamdır herhalde. Şunları at. Şunu at. Şimdi bugün bir okula giresim var. Okula bir gidelim. Çünkü düşük seviyeli şey yok bize. Ee, nereden ineceğim? Bir de buradan deneyeyim bakayım. Oh. Tedirgin ola ola indim vallahi. Düşük seviyeli marangozluk kitabını okumam lazım ki e, marangozluk kasayım. Bunlar hiçbir şey vermiyor da. Karnımızı bir doyuralım.
Şunu da ye. Ulan bunlar kim bilir kaç kaloridir ha. Gerçi kilo vermeye devam ediyormuşuz, ye. Tamam. Bunların arkasına kutu koyduğunuz zaman zombiler geçemiyor bu arada. Bilginiz olsun. Ee, bir okula girmeye çalışalım. Zor bir gün olacak bizim için. Bunun arkasına da bakaydık bir şey var mı diye de. İyi, arkası çarpmıyormuş. Kaçıncı gündeyiz bu arada? yirminci gündeyiz. Daha tam e, spam bitmedi. Bugün bir okula girmemiz şart oldu ama. Çünkü ilerleyemiyorum artık. Kitabı okumam lazım. Ama okulda ana baba günüdür yani. Burada zombiler var. Ee, şunu niye sökmüyorsun sen? Çekicim var. Korktum lan. Neyse onlar orayı kırsın. Şöyle bir arada toplarsam sizi çok keyifli olur. Onlar çıkana kadar ben şunları bir yırtayım. Artık her kestiğim, her yırttığım iplik veriyor. Çünkü şeyin seviyesi yüksekliği için neredeyse her kestiğim diyeyim. O beş. Beşli vermiş. Bayağı vermiş birinde ha. Hadi çocuklar kırabilirsiniz.
Şunu bir yırt. Şunu yırt. Kırdılar. Şuradan zombi mi geliyordu? Bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş. Ee, sizi bir araya toplayabilir miyiz? Şurada dövmek istiyorum sizi. Mümkünse. Evet. Şöyle gelelim sırayla. Şöyle biraz geri gidin. Teşekkürler. İşte biz buna Project Zomboid'de özgüven patlaması diyoruz. Yani bu benim ölümümün yaklaştığının göstergesidir diyebiliriz. Kısaca. Şurada mermi vardı. Bu silahı çok kullanacağımdan değil de olsun. Yine de dursun cebimizde. Mermi mermidir. Abi terzilik çok <laughs> yükselici de. Bu arada bayağı üretiyor ya. O beş tane iplik ürettik. Full. Şuradan içeri bir tanesi atladı. Gördüm seni. Şuraya gireceğim. Kütüphaneye gireceğim. Üstünden atla. Var olanları açmıştım şöyle. Şuna bir geçelim. Orta seviye metal işlemi yokmuş. Alalım. Keşke önce açıp alsaydık. Yeni başlayanlar metal işlemi varmış. Bunu niye açmamışız? Düşük seviye ilk yardım var. Düşük seviye marangozluk arıyorum bu arada ben. Rumba rumba. Düşük seviye aşçılık yokmuş. Rumba dance, dancing var bende. Düşük seviye metal işlemi al. Uzman seviye metal işlemi. Çiftçilik dergisi. Orta marangozluk varmış. Bitki uzmanlığı. Alalım. Ben hiç çiftçilik yapmamıştım bu oyunda. Belki bu seride yaparız.
Kitabını da okudum hatta. Yapsak fena olmaz. Orta seviye metal işleme almıştım ben ama açmadığım için gördü. Şunu açalım. Uzman seviye marangozluk. Düşük seviye marangozluk bulamayacak mıyız yani? Sonunda. Aradığım kitabı buldum. Bitki uzmanlığı dergisi vardı. Şöyle hızlıca geçelim. Tamam. Şöyle bir hızlıca göz gezdireceğim. Okey. Bu zombiler bir yerde toplandı ama nerede bilmiyorum. Oraya gittiğimizde cümbüş olacak ya. Şunları atayım. Dikleri de at. Mermi kutusunu da at. Şimdi A V M'ye gideceğiz. Konserveler bitti. Kilo vermeye devam ediyoruz. Artık şey yapmam lazım sanki. Kilo verme olayını durdurmam lazım biraz. Ay birden döndü ya. Kastı. Siz belki izlerken fark edersiniz. Bir an kastı, böyle tık yaptı oyun. Sonra dönünce çarptı. Asıl olay burada kopacak. Kilisede kopacak da. Bakalım ne zaman gideceğiz kiliseye. Evet, markete de geldik. Bir alışveriş yapacağız. Evin eksikleri varmış, onları alacağız. Colt bin dokuz yüz on bir severim ben bu silahı. Ama alamadım. Neyse. Şöyle gezelim de atiklik kassın. Selamun aleyküm.
Abi varsa pirinç, un, o tarz şeyler almaya geldim. Şunda ne varmış? Av bıçağı varmış. Alırız av bıçağını. Ay. Bu ıskalayınca acayip tırsıyorum bu arada. Bir tane daha geliyor. Yukarıdan geliyormuş tamam. Kaybol lan. Şu arkadaştan av bıçağını alabilir miyim? Oo, tepeden atladılar. Kasmaya başladı çok fazla. Tırsıyorum. Yapma. Oyun. Kasma. Bayağı yaklaştı lan. Bir tane daha geliyor ama nerede bilmiyorum. Belki yukarıdadır o da. Ee, bu arada bıçak varmış birinde. on ikili viski alırız. Hepsini al gitsin. Doldu mu lan üstümüz, ne oluyor? Şu ilk rafı boşalttık diyelim. Hatta şunları da bir söksün ya. Buraya kadar gelmişiz şimdi. Bunları sökmezsek olmaz. Konserveleri atacağım da arkadan bir şey geliyor mu? Çok emin olamadım. Tetikte duralım da. Hızlandırmıyorum bilerek oyunu. Sanki geldi ya. Şimdi hızlandırabilirim. Ses yok zaten.
Of, dondu ama. Nasıl basıyorum tuşa? Görmeniz lazımdı onu. Pişmemiş hazır yemek. Fasulye. Un, kahverengi şeker olur. Bir tane var da nerede bilmiyorum. Üst katta mı? Arkada mı? Bir temizlesek mi acaba ya? Bak çok kasmaya başladın. Ben bir gir çık yapacağım. Şunları çek. Arkayı boşaltalım da. Çürümüş fıstık ezmeli ekmek arası. Olur. Şuraya da bir bakalım. Abi burada da çok yemek var ya. Çürümüş tortilla mıydı o? Hı hı. Şurada bir tane var. İki tane var. Abi bu niye bu kadar kasıyor ya? Altta bir şey mi açık anlamadım. Kimse yok değil mi lan? Yanlış yerden dolduruyoruz bu arada. Cam önünden böyle doldurma yapmak tehlikeli. Şuraya çık. Şunları bırak. Gerisini at. Abi bence bırakıp base'e dönmek lazım artık da. Şuradan bir tane zombi geliyor. Gerçi karakter geç kalktı. Şimdi eve gitsek de uykusu yok. Uyutsak şey yapmaz. Ee, kitap okuruz. Ee, kitap okurduk. Gazoz almayacağım artık ya. Konserveleri toplayacağım. Bunları da açar yemeklere katarız. Havuç, domates, patates.
Alüminyum ne alaka ya? Onunla ne yapıyoruz ki alüminyumla? Bu ne abi? Fıstık ezmesi, soya sosu, patates. Şunları da alayım da. Konserve olmayanları toplayalım. Konserve dışı bir şey kaldıysa alayım da. Yeter ya. Şuraya da bir bakayım ya gelmişken. Bak nohut çıktı. Aha, yine duramıyorum. Oo, daha da alamıyorum. Buraya da bir şey koyabiliyor muyum? Bunları atabiliyor muyum? Vallahi ne alabiliyorsam alacağım abi. Şuna iki tane atabiliyoruz. Hadi gidelim artık. Saat dokuz oldu. elli kiloyuz. Abi şansa bakar mısın? Hadi. Çalış. Araba çalış. Oy. Ay, ölümden döndük. Ölüme ramak kala. Vallahi hiçbir şey bırakıp çıkartmayacağım. Bir tane zombi geliyor arkadan. Hmm. Ucuz yırttığımızı söyleyebilirim.
Şunları bir yere atayım da uyuyalım. Hatta uyumadan bir geleneksel bitiriş şeklimizde bir bakalım her şeyimize. Şunu da bırak. Şunları da bırak. Tamamdır. Şimdik. Bilgi. yirmi bir gündür hayattayız. Ee, yeteneklerimiz şu şekilde. Balta neredeyse altıncı seviyeye kadar gelecek. Ee, onarma iki olacak neredeyse. Atiklik iki olmak üzere. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal iki yaparız. Ee, terzilik beşe doğru gidiyor. Ee, elektrikçilik üçe doğru gidiyor. Tamircilik de üçe doğru gidecek. Metal işlemi daha hiç kasmadık. Çiftçilik, aşçılık vesaire kasmadık. Ee, korumalarımız bu şekilde. Derece bu şekilde. Sağlık durumumuz bu şekilde. Hatta sağlığa girmişken şu düzenliliği bozmamak adına bir elli dakikalığına şey yapsın, squat yapsın. Heh, tamam. Ee, bu şekilde. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız da memnun olurum. Hem yorumlarınızı da okuyarak belki bir sonraki bölümlerde ona göre bir şekil alırız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.